Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber nefis bir yemek yapacağız. Hemen şöyle görmüş olduğunuz gibi malzemelerim hazır. Doğramaya başlıyorum. Pırasaları şöyle ortadan ikiye kesiyorum. Ve şöyle iri iri olacak şekilde doğruyorum. Tarifimde yarım kilogram pırasa kullanıyorum. Hemen havucumuzu da görmüş olduğunuz gibi yuvarlak yuvarlak doğruyorum. İnce ince olacak şekilde. Biberlerimi de aynı şekilde şöyle ortadan ikiye bölüp iri iri olacak şekilde doğruyorum. 2 tane patatesim var. Onları da şöyle ortadan ikiye kesip dörde bölüp iri iri olacak şekilde doğruyorum. Uygun bir tencereyi ocağımıza alıp yarım çay bardağından bir parmak fazla sıvı yağımı ilave ediyorum. İlk önce üzerine havuçları ilave edip 1-2 dakika soteliyorum. Dilerseniz bu yemeği kıymalı olarak da hazırlayabilirsiniz. Bu aşamada havuçtan önce kıymayı kavurabilirsiniz ve havuçları sonrasında ilave edebilirsiniz. Hemen pırasaları ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırdıktan sonra kapağını kapatıyoruz. 1-2 dakika bu şekilde kavrulmasını bekliyoruz. Hemen biberlerimi ilave ediyorum. Yemeğimi yeniden karıştırıyorum.
1 yemek kaşığı salça ilave ediyorum. Salçayla da güzelce karıştırıp 1-2 dakika daha kavuruyorum. 2 tane patatesimizi ilave ediyoruz. Şöyle bir kase domates sosum var. Eğer evinizde var ise domates sosu ilave edebilirsiniz. Domates de rendeleyebilirsiniz. Bir tane domates yeterli gelecektir. Evet, böyle ikisini beraber, hepsini beraber karıştırdıktan sonra bakın renk cümbüşü çok harika bir lezzet oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Sıkmış olduğum yarım limonun suyunu ilave ediyorum. 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı kırmızı toz biber ve yarım çay kaşığı kırmızı pul biber ilave edip güzelce karıştırıyorum. Şimdi yemeğimin suyunu veriyorum. Şöyle 200 milim bardaklarla bir su bardağı ilave yaptım. İkinci su bardağı suyumu da ilave edeceğim hemen. Şöyle yarısını ilave edip kontrol ediyorum. 2 su bardağı su ilavesini yaptım. Tuzunu da ilave edeceğim ve yemeğimi pişmeye bırakacağım. Her zaman söylemiş olduğum gibi tuzunu tamamen damak zevkinize göre size bırakıyorum. Kapağını kapatıp yemeğimizi pişmeye bırakabiliriz şimdi. Yemeğimizi kontrol ediyoruz. Bakın nefis mis gibi görünüyor.
Patates ve diğer sebzeler yumuşayınca yemeğimizi ocaktan alalım. Yemeğim servise hazır. Videomu beğendiyseniz eğer beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Beğeni ve yorum da yaparsanız çok memnun olurum. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın, takipte kalın.